Ya oğlum her zaman yemek yediğimiz yer işte Şaban Usta'nın yanı ya.
Merhaba dostlar. Hepimizin başı sağ olsun diyorum.
Ee, ha orası.
Bütün Türkiye halklarımızın başı sağ olsun.
Ya sen gel buraya göreceksin zaten.
Türkiye tarihinde en büyük katliamı yaşadık. on Ekim'de tüm Türkiye'den barış için, demokrasi için, emek için insanlar, yüz binlerce insan Ankara'da toplandık. Bu kadar insanın tek bir amacı vardı. Saray düzenine karşı o işçi katliamlarıyla, kadın katliamlarıyla özdeşleşen, savaş düzeniyle özdeşleşen saray düzenine karşı ve sarayın savaşına karşı Ankara'daydık. Ve aramızda bomba patlattılar. Katil kim diye tartışıyorlar şimdi. Biz katili biliyoruz. Biz katilleri biliyoruz. Hiç boşuna o basında, yandaş basınlarında muhtelif spekülasyonlar yapmasınlar.
Haklılar canım da onları almıyor İzmirler falan. Barış anneler değil de orada araya şeyler söyledi ya onlar aradaki o cazgırlıklar.
Bu ülke halkları katilleri çok iyi biliyor. Katiller nereye bomba attıysa, çıkarı neyse, orada bomba atanların kimin çıkarı varsa, evet katiller onlardır. Biz bunu biliyoruz. Çok iyi biliyoruz. Katillerin attığı bomba sola, sosyalistlere atılan bombadır. Bunu da biliyoruz. Çünkü bizim barış isteyenlerin evlerimize ölümler gelmesin, insanlarımızın cesetleri Türkiye'nin dört bir tarafına dağılmasın diye orada toplanan insanların sesini kısmak için atıldı o bombalar. O bomba o gün orada patlamasaydı Ankara meydanında, Sıhhiye'de, başkentte, Türkiye'nin başkentinde yükselecek ses çok netti. Saray yıkılacak, halklar kazanacaktı. Evet dostlar. Ne değişti? yedi Haziran'dan bu yana ne değişti de altı yüz doksan dört ölüm gerçekleşti. Ankara hariç. Ankara'da yüz yirmi civarında arkadaşımızı katlettiler. Her gün ölüm sayıları artıyor. Ve arkadaşlarımız hala çok yaralı, ağır yaralı olan arkadaşlarımız hastanelerde. Sayı hiç önemli değil. Bu kadar ciddi, büyük bir katliamda sayının da tartışması yok. Bizim halkımıza bu bomba hepimize atılmış bir bombadır. Katledilen de bizim sesimizi kısmak için yapılan, atılan bir bombadır. Katledilmek istenen de bellidir. Katletmek isteyenler de bellidir. Bu ülkede milyonlar Haziran isyanında eşitlik, özgürlük için bir araya gelen, ayağa kalkan milyonların talebi de bellidir.
Burada katliamı gerçekleştirenler bir avuç azınlıktır. O saraydaki bize diyor ki üç beş çapulcuya bu ülkeyi bırakmayacağız. Biz bu ülkenin halkları, bu ülkede yaşayan milyonlar oraya diyoruz ki biz asıl hırsızlara, katillere, katliamcılara bu ülkeyi bırakmayacağız. Bu ülkenin onurlu insanları, bu ülkenin halkı bu ülkeyi kimseye bırakmaz. Bu çok net. Bu ülkede, ülke tarihinde çok fazla biz katliam yaşadık. Sola sosyalistlere seksen öncesinde seksen sonrasında devam etti. Ama bugün bu katliamı yaratanlar diktatörlükleri için katliamlarla, savaşla diktatörlüklerine devam etmek isteyenler bilsinler ki bu ülke tarihi faşizme karşı demokrasi mücadelesinin tarihidir. Biz üç beş faşiste, üç beş gericiye bu ülkeyi de, halklarımızın kaderini de, çocuklarımızın geleceğini de bırakmayacağız. Savaş yıkılacak, halklar kazanacak.